Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlere neden videolara bu kadar hızlı giriş yapıyorum bunu söyleyeceğim. Sonrasında gizli bir sırrımı söyleyeceğim arkadaşlar. Öncelikle neden bu kadar hızlı giriş yapıyorum bunu söyleyeyim. Ben yaklaşık bir yıldır amatör olarak rap müzikle ilgileniyorum arkadaşlar. Rap müzik yapıyorum, söylüyorum. Ayrıyetten bir kanalım var benim. Orada rap müziklerim var. Birazdan o kanalımı da gösteririm sizlere. YouTube'a ilk başladığım zamanlarda dedim girişim farklı bir şey olsun dedim. Sonra düşündüm yani benim hangi yeteneğim var, nasıl bir giriş yapabilirim? Dedim yani ben rap müzikle uğraşıyorum. Girişimi de böyle farklı bir şekilde yapayım. Hızlı şekilde söylersem biliyorsunuz rap müzikte flex diye bir kavram var. Bu kavramda yani flex müziklerde hızlı rapler yapılıyor. Ben de bildiğim birkaç tane flex müzikler var arkadaşlar, yani söyleyebiliyorum. O şekilde, o yüzden yani girişi bu şekilde yaptım. Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bu şekilde. Yani çoğu videomu bu şekilde yaptım. Yani biraz da böyle makarasına yaptım başlarda. Sonrasından baktım yani kanalım bayağı büyümeye başlıyor. İşte 700-800 abone falan, şükürler olsun tabii. Yani büyüdük biraz. Sonrasında dedim yani artık yani böyle girişlerden vazgeçeyim dedim. Hani makara da bir yere kadar, normal bir giriş yapayım dedim. Normal giriş yapmaya başladım. Yaklaşık böyle 3-4 gün normal girişler yapmaya başladım. Sonra yorumlara bir baktım. Herkes diyor abi bu ne işte, eski giriş gitmiş, bu gelmiş, bu çok kötü, eski girişi istiyoruz işte. Hatta bazıları yazmış abi eğer eski giriş yapmazsan ben izlemem videolarını, onun için izliyorum falan filan. Yani baktım öyle çok tepki gelince ben de dedim eski girişe devam edeyim. O yüzden hala da devam ediyoruz arkadaşlar. Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar gibi. O şekilde sizlere diğer rap yaptığım kanalı göstereyim arkadaşlar. Aranızdan sadece yani 3-4 kişi biliyordur bu olayı. Beni yakından tanıyanlar falan biliyordur. O şekilde sizlere de göstereyim. Bilmeyenlere de göstereyim. Hemen şuradan. Evet. Şu webcam'imizi biraz küçültelim arkadaşlar. Küçültemedim. Evet, küçülttüm. Rap yaptığım kanal bu arkadaşlar. Tufan Öztürk yazarsanız çıkar diye düşünüyorum. Çıkmazsa şuradan şarkılarım var. Şarkılarımın isimlerini yazarsanız büyük ihtimalle çıkar arkadaşlar.
Rap Meftunu var. Halim diye bir şarkım var. Bir de 20'likten Analiz diye bir şarkım var arkadaşlar. Bu şarkıların sözleri tamamen bana ait. Hiçbir yerden çalma çırpma falan yok. Yani kendim oturup yazdım hepsini. Ama yani benim söz yazmam bayağı uzun sürüyor arkadaşlar. Yani anlamlı olabilmesi için bayağı bir bekliyorum. Yani oturuyorum bir gün, işte bir kıtasını bir gün yazıyorum. Öbür kıtasını bir ay geçiyor, o şekilde yazıyorum falan. O şekilde sizler de buradan girip şarkılarıma bakabilirsiniz. Sizlerden ricam, eğer beğenirseniz tabii, yani video şarkımı beğenirseniz beğenin, güzel de bir yorum atın arkadaşlar. Sizlerden çok istiyorum bunu yapmanızı. Yakında da yeni bir şarkı yapacağım arkadaşlar. Eğer kaçırmak istemiyorsanız abone olabilirsiniz. O şekilde. Yalnız benim bütlerim var arkadaşlar. Bütlerimden sonra yaparım büyük ihtimalle. Bu arada saat gecenin 3.30'uymuş. 3.30'da böyle bir video çekiyorum. Ne zaman bütlerim? Bir dakika. Bakalım bugün ayın kaçıymış? 8 Şubat 11 gibi bütlerim başlıyor. Sonrasında yeni bir şarkı yapacağım arkadaşlar. Güzel bir şarkı olacağını düşünüyorum. İnşallah güzel bir şarkı olur. Yani sözlerini yazmaya 4 ay önce falan başladım. Hala da yani yazdım. Yine eksik tarafları var. Onları devam ettireceğim. Şöyle ufak bir spoiler vereyim sizlere. Açalım. Bu 20'likten analiz şarkım. Bunu ne zaman yapmışım? İlk şarkım bu arkadaşlar bu arada. Bakalım 11 ay önce yapmışım. Yani yaklaşık bir yıl olmuş dediğim gibi. Bu kapağını bir arkadaşım yaptı sağ olsun. Bu şekilde. Yalnız silah gerçek arkadaşlar. Silah gerçekten böyle koydum kafama falan. <laughs> Artık ne haller yaşamışsak her neyse. Böyle bir kablo mablo, yani mikrofon var. Orada mikrofon vardı. Mikrofonu silip yerine silah koyduk. Niye böyle bir şey yaptık ben de tam bilmiyorum. Yani kafamıza rap mi giriyor artık ben de tam bilmiyorum. O şekilde bir şey yaptık arkadaşlar. Şarkımı şöyle az bir şey.
Dışarıda güler yüzünle
İnşallah kendime telif atmam. Evet.
dolaş, yalnızlığında süren hüzünle ağla. Hayaller güzün yaprağı misali hafif bir rüzgarla düşer toprağa.
Size geliyordur herhalde ses arkadaşlar. Bu şekilde. Dinlemek isterseniz kanalıma gidip dinleyebilirsiniz. Şarkının ismi neden 20'likten analiz, bunu söyleyeyim. 20 yaşında yazdım. Şarkıyı aslında ben yazdım. Farklı bir isim koymuştum şarkıya. Fakat şarkıyı sonradan yani şey yaptığımda, sözlerine falan baktığımda hep böyle nasıl diyeyim, hayata dair böyle analiz falan yapmışım yani. O tarz şeyleri söylemişim. O yüzden şarkının adını 20'likten analiz koydum arkadaşlar. Yani şarkının içinde geçmiyor. Yani 20'likten analiz diye bir şey dememişim ama şarkının adı 20'likten analiz oldu. O şekilde. Sonrasında Halim diye bir şarkım var. En beğendim. Zaten 3 tane şarkım var. En beğendiğim şarkım Halim arkadaşlar.
Burada normalde ben ritim oturtmada falan biraz sıkıntı yaşıyorum. Bu halimde fazla yaşamamışım o sıkıntıyı. Güzel bir şarkı olmuş arkadaşlar. Bu kapağını da yine aynı arkadaşım yaptı. Şöyle biraz geçelim.
Anlamayanların beyinlerine gerek
Burada da bu arada flex'e benzer bir şey var.
Kelimelerimin eylemelerine gerek edecek yok. Anlamayan
Şurası.
Flex düşük rakamı. Kelimelerimin eylemelerine gerek edecek yok.
Anlamayanların beyinlerine gerek elektroşok. Demesen de derinde de bu müziğe bağlanacaksın çok. Hayallerini geciktirmeden cesaretinle kok. Sürdürdükçe bu hayalleri düşmeyecek kalem. Süpürdükçe fikirlerimi kaybolacak dengem. Süzülüp yeryüzüne inmek gibi bir izlem. Düşünüp kurdukça kafa yedirten bir denklem. Sükutun altında yatan masum vicdanım. Kaçar şarlatan çıkarsa darlatan isyanım. Sormadı kimse bu psikanaliz tarzı. Ne yaşadın da 20'likten analiz yazdın.
Başlarsam çoğu
Bu şekilde halim dediğim şarkı bu şekilde. Sonrasında Rap Meftunu diye bir şarkı yaptım. Bu şarkıyı çok beğenmedim açıkçası. Zaten 5 tane falan da dislike gelmiş buna arkadaşlar. Yani bunu nasıl diyeyim? Sözleri pek anlamlı olmadı. Çünkü bir an önce yapayım bitsin tarzı düşündüm. Ama yine anlamlı sözler de var bunda yani. Yine düşündüğüm <laughs> anlamlı sözler falan bunda var arkadaşlar. O şekilde sizler de bu kanalıma gidip detaylı bir şekilde bakabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi beğeni atarsanız çok sevinirim. Çünkü yani dediğim gibi ben bu şarkılara aylarca uğraşmışlığım var. Rap Meftun'la o kadar uğraşmadım da yani bu halim olsun, 20'likten analiz olsun, bunlara aylarca uğraşmışlığım var arkadaşlar. O şekilde yeni şarkımı da dediğim gibi kaçırmak istemiyorsanız bu kanalıma da abone olabilirsiniz. Üstelik bu kanalı bir dakika. Bu kanalı şey olarak düşünüyorum arkadaşlar. Olur da bizim Mobloyun kanalına bir dert zeval gelirse, kanalımız kapanırsa falan buradan açıklama yaparım arkadaşlar. Eğer yeni kanal açarsak falan filan. Yani o yüzden açıklamayı kaçırmamak için bu kanalı da isterseniz abone olabilirsiniz. O şekilde arkadaşlar. Bakalım videomuza ne kadar olmuş. Videomuz 8 dakika olmuş. Gizli yeteneğimi de açıkladığıma göre sizlerle birlikte ne yapsak? Şu webcam'i ben bir kapatayım, sizlerle birlikte maç atalım arkadaşlar. Nereden kapatıyorduk? Şuradan kapatalım. Tamamdır. Geçelim maç atmaya. Ha, sizlere bir şey daha gösterecektim, onu unuttum. Bir saniye, şuradan tekrardan bir kamerayı açayım. Ha.
Şurada benim mikrofonum var arkadaşlar. Rap yaptığım mikrofon. Onu göstereyim. Şöyle. Normalde buna mikrofon ayaklığı lazım arkadaşlar. Fakat ben mikrofon ayaklığı alamadım. O yüzden yani böyle kendim bir şeyler yapmıştım. İplerle falan bağladım. Kutunun üstüne garip bir şeyler yaptım. O şekilde webcam'imizi tekrardan kapattık. Sizlerle birlikte turnuva atalım. Hangi karakterimizle atsak acaba? Sihirdar'la atmak daha iyi olacak diye düşünüyorum. Kapatalım burayı. Evet, girelim bakalım turnuvamıza. Turnuvanın da bitmesine 8 saat kalmış. Daha hiç oynamadım. 5 tanesini bu videoda oynayalım aslında ya. Bakalım videomuzun vakti yeter mi gerçi? Bir tanesini oynayalım da bakalım vakit kalırsa oynarız arkadaşlar. Evet, ilk turnuvamıza başlayacağız. Gerçi yani ilk turnuvayı bitirelim, sonrasında ben sizlere ödüllerini göstereyim arkadaşlar. Çünkü 5 turnuvanın 5'ini de bir videoda oynamak olmaz. Yani bir turnuva ortalama bir 10 dakika sürüyor arkadaşlar. 5 turnuvada 50 dakika yani bayağı olur. <laughs> O yüzden ilk turnuvayı yapayım, sonrasında sadece sizlere ödüllerini göstereyim arkadaşlar. Evet, ilk oyunumuza başlayacağız. Karşımızda 49 level 1 Mystic Panda var. Başlayalım bakalım oyunumuza. Mystic Panda'mızı yenebilecek miyiz? Yanımızda bayağı küçük kalmış bu Mystic Panda'da. İlk golümüzü attık arkadaşlar. Derken bizi buzladı, golünü attı. Bomba kullandı. Sanırsam bu bot mu ki acaba? Arkadaşlar sanırsam bu Mystic Panda bot. Özellerini basıyor hemen. Neyse oynayalım biraz. 6-1 yaptım maçı. Onda videoyu durdurayım artık arkadaşlar. Çünkü zevkli bir maç olmuyor. 9 yaptık. Evet arkadaşlar, videoyu burada durdurayım. Çeyrek final maçında görüşürüz. Evet gençler, turnuvada ilk maçımızı kazandık. Çeyrek final maçına geldik. Bakalım bu sefer karşımıza kim gelecek? Evet, bekliyoruz çeyrek final maçımızın başlamasını. Karşımıza 6 level bir Paxio geldi. Umarım bu da bot değildir arkadaşlar. Bir oynamaya başlayalım bakalım.
Bot gibi hissediyorum ama inşallah değildir. Direkt küçük kalesini kullandı. Allah Allah, bugün niye botlar geliyor ya? Hiç anlamadım cidden. Şöyle göstereyim, VPN falan da açık değil arkadaşlar. Zaten VPN'i ben çok çok uzun <laughs> zaman oldu kullanmayalı. Yani turnuvaları kazanamadığım zamanlarda falan VPN açıyordum. Artık yani VPN'e çok da gerek duymuyorum. Yani turnuvalarda genel olarak kazandığım için. Yani VPN'i kullanmadığım herhalde bir ay falan olmuştur o şekilde. Zaten önceden de bir tek turnuvalarda açıyordum. Çünkü turnuvada her turnuvaya 30 elmas falan vermek gerekiyor. Elmasımız boşa gitmesin diye VPN açıyordum. Onun dışında yani etkinliklerde falan fazla kullanmıyordum arkadaşlar VPN'i. O şekilde bu oyunu da mı durdursak, ne yapsak? Neden bot geliyor cidden hiç anlam veremiyorum. 6-3 maç. Bakalım ya, umarım yarı finalde veya finalde bot gelmez. Allah Allah, bizim internetimiz niye kötü? Şarjımız da %19 kalmış. 25 saniye kaldı arkadaşlar. 17, 16, 15, 15 olmadı. Gol yedik. Gerçi şu anda saat gecenin 3.30'u olduğu için bot geliyor olabilir arkadaşlar. Yani bu vakitte turnuvaya giren olmuyordur herhalde. 4'e geliyor zaten saat. Bakalım inşallah yarı finalde bot gelmez. Oynayalım bakalım. CHZ ve TERSDX nickli bir rakibimiz var. Oyunumuza başlayalım bakalım. Evet, Korsan Kaptan geldi arkadaşlar. %99 ihtimalle bu da bot. Niye böyle oldu cidden hiç bilmiyorum. Neyse oynayalım bakalım. Yani çekişmeli maçlar olmasını istiyorum videolarda fakat böyle bot gelince veya kendimizden düşük rakipler gelince olmuyor bu olay.
Neyse bakalım. Büyük kafasını kullanıp golünü attı botumuz. Bu arada dün video atamadım arkadaşlar. Neden atamadım onu söyleyeyim. Dün benim moralim aşırı derecede bozuktu. Biraz fazla dersten kaldım. Yani 4 dersten kaldım arkadaşlar. 8 tane dersim vardı toplamda zaten. Nasıl kaldım onu söyleyeyim. Bir tane hocamız var. Sağ olsun korona döneminde kimsenin geçmesini istemiyormuş beyefendi. Ve bu hocamız 2 tane dersimize giriyor arkadaşlar. O iki dersten de herkesi bıraktı. Yani o şekilde iki tane dersten kalmış olduk sınıfça. Yani geçen çok az kişi oldu. Yani adam 25 tane klasik soruya 25 dakika veriyor arkadaşlar. Öyle olunca yani o kadar hızlı yapmamıza rağmen süreyi yetiştiremedik. İmkansız yani 25 dakikada 25 tane klasik soruyu yapabilmek, yani hangi yiğit yapabilir hiç bilmiyorum. Yani diğer sınavı da hemen hemen o şekildeydi. Bir saat süre vermişti ama yani bir saat süre hiç yetmiyordu. Yetmedi zaten de. Yani biz kağıda çözüyoruz soruları. Onun fotoğrafını çekeceğiz, PDF'e çevireceğiz falan filan derken zaten bir saat <laughs> bitiyor arkadaşlar. O şekilde olunca iki dersi vermiş oldum. Bir tane de üstten almış olduğum ders vardı. Elektrik makineleri diye bir ders. O dersin hocası da demiş ki üstten ders alanları geçirmeyeceğim. Bizim şansımıza artık. Yani biri korona döneminde geçirmiyor, biri üstten ders alanları geçirmiyor. Öyle olunca 3 tane dersten kalmış oldum. Diğer derste arkadaşlar kendi hatam yüzünden kaldım. Yani geçen geçti. Elektromanyetik alan teorisi diye bir dersimiz. Ondan kendi hatam yüzünden kaldım. Ona bir şey demiyorum. Ama diğer o 3 ders biraz hocalarımızın sayesinde oldu diyebilirim. Olsun bakalım, sağlık olsun. İnşallah geçeceğiz. Ama yani dün cidden moralim bozuktu. Bir de yani birkaç olay olunca üstüne dedim yani ben bugün hiç video çekmeyeyim. Çekersem yani hiç eğlenceli bir video olmayacak. Çünkü yani dedim mutlu değilim. Mutlu olmayınca da güzel bir video çekmem imkansız gibi bir şey. Sizlerin de huzurunu kaçırırım dedim. O yüzden video çekmedim arkadaşlar. Evet, maçımızı 2-2 yaptık. Yani bari şu video adam akıllı olsaydı iyi olurdu ya. Nedense hep bot geldi arkadaşlar. Şimdi çık gir yapacağım. Turnuva gidecek, ondan korkuyorum. Neyse bakalım, zaten finale geldik arkadaşlar. Yani bu videoluk böyle oldu. Kusura bakmayın. Maç 4-2 oldu arkadaşlar.
5-2 yaptık. 6. golümüzü de attık. Maç 6-2 oldu. 57 saniye var. Telefonumuzun da şarjı bitiyormuş. Az daha evet'e tıklıyordum. Maçtan çıkıyorduk. Evet. Maç 8-2. Botumuz da durmadan zıplıyor. Golümüzü yedik. Top oyalayalım da biraz süre durmasın. 30 saniye kalmış geriye. 33, 32 falan. Kendi kalemize oradan gol atmayı nasıl başardık hiç bilmiyorum. Bu arada bu menajer parası veren kazı kazan vardı arkadaşlar. Ondan oynamaya bir niyetlendim. Videoda oynayayım dedim. İşte video olayı da olmayınca oynayamadım arkadaşlar. Sonrasında baktım zaten gitmiş menajer paralı kazı kazan. O şekilde. Zaten hani adam akıllı bir şey çıkartan duymadım. Siz çıkarttınız mı bilmiyorum ama çıkartan varsa böyle 1000 menajer parası, 2000 menajer parası falan yazabilir yorumlara. Yani çünkü benim duyduklarım hep 10 menajer parası, 5 menajer parası falan çıkartmış. O şekilde turnuvamızı bitirdik arkadaşlar. Efsanevi sandığımızı alalım bakalım. Videomuzda 20 dakika olmuş. Hızlıca açalım turnuva sandığımızı. 45 elmas, nadir paket ve 25.000 altın aldık. Sanırsam Korsan Kaptan tamamlanacak arkadaşlar. Açalım bakalım tamamlanıyor mu? Haydi. Evet, Korsan Kaptan tamamlandı arkadaşlar. Gayet güzel ve 16 tane de elmas aldık. Kariyerde iyi bir güç vermiş oldu bu Korsan Kaptan bize. Bakalım kaç gücü varmış toplamda. Nerede bu Korsan Kaptan? He, nadirlerdeydi değil mi? Burada niye göremiyorum? Ha, burada mı? Ha, evet gördüm arkadaşlar. Biliyorsunuz bu Korsan Kaptan önceden özel karakterdi. Efsanevi karakterdi. Sonradan bunu nadir karaktere çevirmişler. Özelliği de kalmadı zaten artık. Yani ne güzel nadir paketlerimiz elmasa dönüşüyordu. Bir de şimdi bu Korsan Kaptan'ı fullemekle uğraşacağız. Neyse bakalım fulleriz. Bu arada 78 güç vermiş arkadaşlar. O bakımdan gayet iyi. Diğer turnuvaları yapsak mı ki ya? Ya da yapmayalım arkadaşlar. Burada videomuzu bitirelim. Videomuz zaten 20 dakika olmuş. Evet gençler, bu arada elmasımız da 10.000'i geçti arkadaşlar. Hala da maçın oyuncusu gelmedi. Artık ne yapalım, biz söyleye söyleye dilimizde tüy bitti. Sağlık olsun. Mega pakete falan harcayacağız artık. Yapacak hiçbir şey yok. 3000 altın almışız. Onu da alalım.
Videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Evet gençler, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videolarımın devamını kaçırmamak için. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.